Merhaba merhaba.
Aa merhaba merhaba. Ben bunu
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Ben seni görmüştüm YouTube'da ya da Instagram'da.
Beni Sapık mısın sen?
Çok tatlı bir kız.
Ben seni görmedim. Tanımıyorum ben seni.
Ben sapık değilim.
Aynen aynen.
Ama beni takip ediyorsun.
Instagram varsa tabii takip edeceğiz.
Sen paylaşıyorsun, o yüzden gördüm.
Bir şey yapmadım, paylaşmadım.
Paylaşmadın da mı?
Paylaşmadım da.
Özür dilerim.
Özür dilerim. Korkuttun beni.
Kıyamam ama ben sana.
Burada adam burada.
Bir düşman kaldı.
Öldü öldü.
Instagram nickin neydi?
Instagram'a yaşım tutmuyor ki.
Ama ben seni eklemek istiyorum. Unuttum eklemeyi.
Ben ablamın hesabından giriyorum. Bir ara Instagram açmak istedim. Bana ne dedi biliyor musun abla? Bana dedi ki açamazsın dedi.
Ne dedi?
Yaşın çok küçük dedi. Git sonra gel dedi.
Ya kıyamam ama ben sana. Büyüyünce aç ama.
Dedi. Ama Ben şimdi açmak istedim.
Büyüyünce?
Bütün arkadaşlarımın Instagram'ı var.
<laughs>
Bizim sınıfta bir tane Samet var, tamam mı? Arkadaşım var yerden, o da 8 yaşında. Onun Instagram'ı var, benim yok.
Ama sen küçüksün. Büyüyünce açarsın, olmaz mı?
Ben de istiyorum.
Ama büyümen lazım.
Ama
Instagram güzel bir yer değil abim.
Tamam abim, cansın abim.
Ben de açmamıştım küçükken. Büyüyünce açtım. Sen de büyüyünce aç, tamam mı?
Enti.
Ben şimdi istiyorum.
Ama bazen bazı şeyler için beklememiz gerekiyor.
Şimdi olmaz.
Ya karı sen konuşma koyayım.
Ebeveynlerin izin vermiyorsa açamazsın.
Ama ben izin almak istemiyorum. Şimdi istiyorum.
İşte senin şu an fikir sahibi olmadığını düşünüp öyle hareket ediyorlar, anladın mı?
Ben düşünebiliyorum. Bak iki kişi öldürmüşüm, gördün mü?
Tamam, sen düşünüyorsun. Tabii tabii.
Evet.
Sesli ablan de ki abla bak iki kişi öldürdüm, bana Instagram hesabı aç.
Ne diyeyim?
Ablana.
Abla.
Ablası.
O gitmiş o salonda.
Tamam.
O salona git. Beni tak.
Ben sana abla olayım mı?
Bana abla ol.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 5 yaşındayım. Ben ablamı satsam.
Spike ortada düştü.
Ablanı satacak mısın? Ben sana abla olurum.
Ben buraya gidiyorum.
Git bakalım.
Koşuyorum, koşuyorum.
Koş koş koş.
Ayakta kalan
Ha, bu da buradaymış ya. Site'daymış.
Seni alacağım bak seni.
Ulan ikisi de buradan gelecek.
Al benim hıncımı çabuk.
Hadi al bakalım ablan için.
Mokat işine geç.
İkisi de orada.
Evet.
O bana vurdu.
Aa, kıyamam.
Bana bir daha vurdu.
Kıyamam ben sana.
Bana hep
Ama sen de onları vuruyorsun.
Ama bana hep bu vuruyor. Ben vurayım.
Ya.
Oğlum
Zet abi, Zet abi. Bana atarmış.
Efendim, efendim.
Sen sesini niye kasıyorsun?
Abla boğazım çok acıyor ya. Hayır kasmıyorum. Kasmıyorum.
Hayır kasıyorsun.
Evet kasıyor değil mi?
Sen kasıyorsun.
Evet sesini kasıyor.
Ya hayır kasmıyorum. Ya hayır kasmıyorum.
Kasıyor kasıyor sesini kasıyor.
Siz kasıyorsunuz lan sesinizi.
Hayır Zet abi sen böyle konuşuyorsun bak.
Hayır.
Hayır kasmıyor.
Bana bomba bak kasıyorsun sesini şu an.
Evet bak sen böyle konuşuyorsun.
Adam geliyor.
Böyle konuşuyor.
Öyle konuş.
Böyle koyuyor ya.
Evet kasıyor sesini.
Ama bak Clove hiç kasmıyor. Clove'un çok tatlı sesi var.
Evet bak ben kasmıyorum. Zet abi konuş bir.
Jet abi konuş.
Efendim. Efendim.
Bak.
Efendim.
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 Evet.
Efendim.
Bak öyle yapıyorsun.
Bak sen çok kasıyorsun ama sesini. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Hayır sen yapıyorsun. Sen öyle yapıyorsun.
Ya Reyna destek olsana bana. Bunlar birlik oldu, beni yiyorsun. Oho. Dayanışma yok oğlum burada.
Kanka kasma.
Bak kasma mı?
Kasma.
Kasma mı? Ya yeter.
Oo.
Yeter. Yeter. Yeter.
Jet kasma sesini ya.
Ya ne lan? Ne lan?
Ya.
Clove ne diyor görüyorsun değil mi? Ya.
Ya.
Ya böyle yapmayın ya.
<laughs> Öyle yapıyorsun.
Ya bunun kalkanı var ya.
Bak öldürdüm onu, gördün mü?
Evet gördüm. Seni izliyorum. Ne güzel öldürüyorsun sen öyle.
Evet ben öldürdüm onu. Kafasına piu piu yaptım. Bak öldü.
Piu piu.
Bir düşman kaldı.
Hadi ona da piu.
Vurdun onu vurdun.
Vurdum onu da vurdum onu da
Oy piu.
Lan beni geçmiş.
onu da.
Şarkı söyleyeyim mi?
Şarkı söyle.
Uçar uçar gökyüzüne. Küçük ve sevimli brokoli.
Oh shit.
Kakamız tuvalette. Tuvaletimiz ağzımızda.
Ne?
Devamı. Onun devamı neydi?
Öyle miydi?
Çok çok random bir yerlere gitti bu bence.
Evet evet.
<laughs>
Kakamız tuvalet.
Tuvalette. Sesimiz tuvalette. Artık kimse yapmayacak. Altındaki beze. Sesimiz tuvalette. Artık kimse yapmayacak. Altındaki beze. Değil mi Kaşan abi? <laughs> Gülme krizine girdi.
<laughs>
Evet evet.
İyi oldu, öldü bak.
Ay, sen öldürdün beni. Niye oradan gitmedin?
Bıçak geldi bir anda.
Sen öldün mü?
Beni öldüm. Beni vurdular.
Beni de vurdu ya biliyor musun kafadan. Hem de Kaşan abinin yanında. O hiçbir şey yapmadı.
Sana abi hiçbir şey yapamıyor zaten.
Evet o anca sesini kessin.
Uyuyor mu?
Hadi vur hadi vur. Ben daha çok vurdum ama. Ben de bak.
Sevmedik ya. Aha ikisi de
Sus Kaşan abi.
Arkanda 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 seç.
arkan.
Seyit Hakan. Seyit abi herkes susturmuş.
Aa şeyi yok bunun.
Evet Sait abi bizi duymuyor.
Seyit abi bizi niye duymuyor?
Sait abi bilmiyorum. Susturmuş herkesi. Duymuyor.
O da kasıyor.
Susturmuş.
O da sesini kasıyormuş öyle diyor Jet. O yüzden susturmuş.
Ama konuşmuyor bak, kendinden sus atmaya çalışıyor, gördün mü? Sus Kaşan abi sus.
Gördüm gördüm.
Bak abi. Ya bu taklidini yapma.
Koşan Koş.
Kaşan abi sen kaşış.
Koşan abi.
Olsun olsun.
Olmasın. Olmasın.
Hayır olmasın.
Olmasın. Olmasın.
Hayır olmasın.
Ay olmasın.
Hayır olmasın.
Hadi piu piu.
Olmasın.
Beni geçersen bir daha kasmayacağım Clove'u.
Tamam.
Tamam.
Ama öldüm.
Aha. Aha. Elinize sağlık.
Sorry.
Clove.
Görüşürüz Clove.
Görüşürüz Clove.
Görüşürüz.
Like that Clove.
Görüşürüz.
Kaşan abi sus. İyi zorbaladım bugün de seni. <laughs>